Sabahın ilk ışıklarında kalkıp Fransa'nın incisi olarak bilinen Menton'a geldik. Burası şirin, çok güzel bir kasaba. İtalya sınırına çok yakın. Burası neleriyle meşhur? Asistanım söylesin.
Burası limonlarıyla meşhur.
Evet, burası limonlarıyla meşhur. Kasabanın verimli toprakları ve güneşli havası sayesinde burada yetişen limonlar o kadar meşhur olmuş ki her sene bu kasabada limon festivali bile düzenleniyor. Eskişehir bölgesinde yer alan dar ve kıvrımlı sokakları, pastel renkli evleri ve taş merdivenleri sizi tam bir Akdeniz masalına davet ediyor. Eğer sakin ve doğal güzelliklerle çevrili bir tatil beldesi arıyorsanız Menton tam da size uygun bir yer olabilir. Menton'daki ilk durağımız Palais de l'Europe, yani kültür merkezi. Şehrin kültür merkezinin önündeyiz. Burası 1909 yılında yapılmış ve aslında kumarhane amacıyla yapılmış. Burası eskiden kumarhaneymiş ancak daha sonra kumarhane olmaktan çıkarılmış ve bir kültür merkezine dönüştürülmüş.
Burada bolca limon, portakal ve mandalina ağaçları var. Mesela bir tanesi şurada. Arkamda da var, orada da var, şurada. Şurada da var bir tane. Onu da belirteyim.
Menton'daki ikinci durağımız olan Hotel de Ville'in önüne geldik. Menton'un tam kalbinde yer alan Mairie de Menton yani Menton Belediye Binası sadece resmi işlerin yürütüldüğü bir yapı değil, aynı zamanda sanat ve tarih dolu bir mekan. Ünlü Fransız sanatçı Jean Cocteau, Menton'a olan sevgisini sadece müze ve eserleriyle değil, bu binanın içini süsleyerek de göstermiş. Belediye binasının nikah salonu onun tasarladığı muhteşem duvar resimleriyle dolu. Aşkı, mitolojiyi ve Akdeniz'in sıcak ruhunu yansıtan bu freskler, binayı sıradan bir yönetim merkezinden çıkarıp sanatsal bir hazineye dönüştürüyor.
Menton'un en yüksek noktasına Aziz Michel Bazilikası'nın olduğu yere geldik. Buraya gelmek epey meşakkatli, bayağı bir merdivenden çıkmanız gerekiyor. 17. yüzyılda inşa edilen 53 metre uzunluğundaki çan kulesi ile Menton'un Eskişehir bölgesinde hem mimarisiyle hem de sunduğu muhteşem manzarayla büyüleyici bir atmosfer sunuyor. Ama asıl güzellik içeri girdiğinizde başlıyor. İç mekanda göz alıcı süslemeler, altın detaylarla bezeli bir mihrap, dışarıda ise Aziz Michel Meydanı tam anlamıyla bir kartpostal görüntüsü sunuyor. Her yıl yaz aylarında Bazilikanın önündeki meydanda Barok Müzik Festivali düzenleniyor.
Escaliers Menton'a geldik. Yani Menton merdivenlerindeyiz. Burası Saint-Michel Bazilikası'na çıkmak için 1753 yılında yapılmış merdivenler. Arka taraftan gelirseniz dar sokaklardan geçerek şehrin tarihi dokusunu hissederek merdivenleri tırmanabilirsiniz. Ön taraftan gelirseniz hemen yat limanının yan tarafında yukarı doğru uzanan ikonik merdivenleri çıkabilirsiniz. Yol boyunca rengarenk Akdeniz evleri, pencere kenarlarından sarkan çiçekler ve dar geçitler yol boyunca size eşlik ediyor buraya çıkarken. Menton'un kalbinde masmavi Akdeniz'le tarihi dokuya sahip eski şehrin buluşma noktası Menton Limanı'ndayız. Burası sabahları güneşin ilk ışıklarıyla aydınlanan bir liman. Sahil boyunca yürüyen insanlar ve denizden gelen hafif dalga sesleri ortama sakin bir Akdeniz havası katıyor. Limana yaklaştıkça bir yandan Menton'un pastel renkli evleri, diğer yandan da denizde sıralanmış şık tekneler göze çarpıyor. Menton'da bir kahve molası vermek istedik. Önümüze ilk çıkan Costorado kafeye oturduk. Cappuccino'larımızı söyledik. Biraz kahve keyfi yapıp sonra hemen yola devam edeceğiz.
Menton deyince akla ilk gelen sanatçılardan bir tanesi de Jean Cocteau. Bunu daha önce de söylemiştik. Jean Cocteau bu şehre gelmiş ve buraya öyle bir aşık olmuş ki bir sürü eser bırakmış. Bu şehirde onun için bir müze yapmış. Onun sanatını daha yakından görmek isteyenler için en doğru adres de tabii ki Jean Cocteau Müzesi. Müze Menton Limanı'nın hemen yanında modern ve çarpıcı bir binada bulunuyor.
Menton'da sahilde yürüyüş yapmak istiyorsanız Promenade du Soleil tam aradığınız yer. Adı gibi güneş yolu anlamına gelen bu sahil şeridi hem sabah yürüyüşleri hem de gün batımı için mükemmel bir manzara sunuyor. Biz de şu anda hem sahilin keyfini çıkartıyoruz hem de oğlumuz Can buradaki çocuk parkında zaman geçiriyor.
Les Halles de Menton, Fransa'nın güneydoğusundaki Menton şehrinin kalbinde yer alan tarihi bir kapalı pazar. 1898 yılında mimar Adrien Rey tarafından Belle Europe tarzında inşa edilen bu yapı Menton'un en canlı ve otantik noktalarından biri. Burası yerel halkın günlük alışveriş yaptığı, turistlerin ise Menton'un lezzetlerini keşfettiği bir mekan olarak öne çıkıyor. Sabahın erken saatlerinden itibaren taze sebze ve meyvelerinden deniz ürünlerine, yerel peynirlerden şarküteri ürünlerine kadar birçok farklı yiyecek tezgahlardaki yerini alıyor. Şimdi sıra geldi içinde enfes lezzetlerin bulunduğu tarihi kapalı pazardaki lezzetleri tatmaya. Gidiyoruz, yürüyün.
Hop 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 hop.
Hayatımda böyle güzel bir manzara yemedim. Çok güzel.
Menton bir günde rahatça gezilebilecek bir yer. Şehir içi ulaşımda herhangi bir araca ihtiyaç duymaksızın rahatça gezebilirsiniz. Şimdi ise yeni rotamız Cannes için yola çıkıyoruz.